Şimdi sayın seyirciler, burada darbe dediğimiz zaman aslında darbe demek dış kaynaklı bir şey demek. Yani Türkiye'nin aleyhine ne varsa bunu şey yapıyorlar. Bunun içinde ellerinde ne varsa onu kullanıyorlar. Şimdi mesela Türk Mukavemet Teşkilatı diye bir şey var. Şimdi onu konuşacağız. Türk Mukavemet Teşkilatı da Kıbrıslı Türklerin organize ettikleri bir direniş hareketi. Şimdi bunu hedef alıyorlar. Şimdi bu Ayşenur Aslan ne demiş? Bir onu izleyelim. Buradan devam edeceğiz. Evet sayın seyirciler, şimdi şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Enerji Bakanı Sunat Atun var. Ve Sunat Bey'e bu Türk Mukavemet Teşkilatı'nı soracağız. Türk Mukavemet Teşkilatı nedir? Bir çete midir, terörist örgüt müdür? Öyle diyor Ayşenur Aslan.
Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Türk Mukavemet Teşkilatı şerefli bir teşkilattır. Kıbrıslı Türklerin özellikle milli mücadele yıllarında canını, malını, namusunu, geleceğini kurtarmak, müdafaa etmek için kurulmuş bir örgüttür. Bizlerin, babalarımızın, dedelerimizin, büyüklerimizin kurmuş olduğu bir örgüttür. Ve örgütün bir mukavemet teşkilatının da bence çok ilerisinde bir yapıdır. Tabii kurulduğu yıllarda çok kısaca tarihsel bir kesit vermek isterim müsaadenizle, çok kısa. 1 Nisan 1955'te EOKA Tehdiç Örgütü'nün kurulmasıyla, İngilizlere yönelik saldırıların başlamasıyla birlikte Türklere yönelik de çok büyük saldırılar başlattılar. Amaç adada Türkleri yok etmekti. Zaten Makarios'un ileriki yıllarda bir demeci vardır. Makarios diyor ki Türk askeri gelse bile kurtaracak Türk bulamayacaklar adada. İşte bu ifade EOKA'nın da Rumların da gerçek niyetini ortaya koyuyordu. Ve o yıllarda önce 9 Eylül örgütü, lokal örgütler kurmuşlar. Daha sonra Volkan, daha sonra Karaçete gibi örgütler kurulmuş. Ama 1950'li yılların sonunda Rum katliamlarının sistematik bir hal almasıyla birlikte Türk Mukavemet Teşkilatı, Anavatan Türkiye'nin devlet yöneticileriyle de istişare ederek oluşturulmuş. Ve Türk Mukavemet Teşkilatı o günlerden ta 1974'lere kadar yokluklar içerisinde, kıtlıklar içerisinde hayatını, gençliğini bu göreve, bu kutsal davaya adayan insanların omuzlarında Kıbrıs Türk halkını da mevcut adadaki haklarımızı da getirmiştir.
Peki Ali Bey, şunu sormak istiyorum size.
1974'e kadar taşımıştır ve şunu altını çizerek belirtmek isterim.
Ali Bey,
Tarihin o 1958'lerden 1974'e kadar olan kesitlerinin tamamında, tarihin her köşesinde, adanın her karışında bir kahramanlık destanı vardır. O yüzden TMT'yi de, TMT mensuplarını da minnetle, bu vefa duygularıyla anmak lazım.
Sunat Bey. Sunat Bey, şunu sormak istiyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin o Kurtuluş Savaşı, buyurun.
Sesim geliyor mu? Yani burada bu Türk Mukavemet Teşkilatı'nın hedef alındığını görünce nasıl bir mesaj alıyorsunuz? Gerçi özür diledi sonra yaptığı densizlikten bu kişi ama ne anlıyorsunuz siz buradan? Neden rahatsızlar bunlar?
Evet.
Ya da kim rahatsız olur?
Ben buradan bir defa tarihi bilememeyi görüyorum. Tarihi gerçekleri ıskalamayı görüyorum. Kıbrıs Türk halkının davasına belki gerekli kıymeti verememeyi görüyorum. Bir sürü ben eksiklik görüyorum bu noktada. Ve ben esasında şunu da ifade etmek isterim. Yani TMT 1974'te noktalanmış değil. Çünkü TMT'nin kuruluş amaçlarına baktığınız zaman Kıbrıslı Türklerin can ve mal güvenliğini sağlamak var. Kıbrıs Türk halkının moral ve mukavemetini canlı tutmak var. Anavatan Türkiye ile ilişkileri ve Türk halkının anavatana bağlılığını sürdürmek var. Dolayısıyla 1974'ten sonra 1976 yılında önce Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı kuruldu. Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı Türk Mukavemet Teşkilatı'nın düzenli ordu statüsündeki resmi ifadesi, bu bir. Benim mensubu olduğum, 13 yıldır milletvekilliğini yaptığım, şu an Ekonomi Enerji Bakanlığı görevinde bulunduğum partim Ulusal Birlik Partisi de Türk Mukavemet Teşkilatı'nın savunmuş ve ortaya koymuş olduğu ilkelerin siyasi alandaki devamlılığıdır. Bu da ikinci önemli nokta.
Evet.
Üçüncü önemli nokta, bizim bu bütün yıllar boyu gelen milli mücadelemiz Kıbrıs Türk halkının milli mücadelesi üzerine Ulusal Birlik Partisi'nin nezdinde Türk Mukavemet Teşkilatı'nın siyasi oluşumunun da kurulmasıyla birlikte 1983 yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kurulmuştur. Yani ben şu tespiti yapmak isterim ki bir nevi Türk Mukavemet Teşkilatı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin paradigmasıdır. TMT vardı ki Kıbrıs Türkler örgütlendi. O dağınık işte İngiliz devriyle birlikte Kıbrıs Türkler daha böyle bir gettolara çekildiğini, daha böyle toplu ve dağınık yaşandığını söylüyor. Hem tarihçiler hem o dönemi aktaran kişiler.
Evet. Sunat Bey, şimdi bir araya gireyim.
Dolayısıyla TMT, buyurun.
Sizi yani yormayalım çünkü Denktaş, Rauf Denktaş bunu anlatmış. Bir de bu sizin anlattıklarınızı Kurtlar Vadisi dizisinde anlatmış hem de. Oradan bir dinleyelim, oradan devam edeceğiz.
Evet.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Enerji Bakanı Sunat Bey var. Şimdi ona gitmeden önce Kıbrıs'la ilgili bu papazlara eğitim veriyorlar. Askeri eğitim veriyorlar. Bir o videoyu izleyelim. Sunat Bey onu soracağız.
Rum papazlara ağır silah askeri eğitim verildi. Yunanistan'la birlikte Doğu Akdeniz'de gerilim üreten Kıbrıslı Rumlar papazları savaşa hazırlıyor. Rum yönetiminin son olarak papazları silahlandırdığı ve askeri eğitim verdiği ortaya çıktı. Cyprus Mail gazetesinin haberine göre Rum Ulusal Muhafız Güçlerinin Güney Kıbrıs'ta Ortodoks papazlara tabanca, otomatik ve ağır silahlarla askeri eğitim verdiği belirtildi. Yayınlanan kayıtlarda Ortodoks papazlardan birinin askeri araç üzerinden ağır makinalı silahla atış talimi yaptığı görülüyor. Atış eğitiminde başarılı olan papazlara tatbikat sahasına yakın bölgede bulunan bir kilisede de ödül verildiği öğrenildi. Görüntüler Rumların Kıbrıs'ta Türkleri hedef alan saldırgan ve tacizkar politikalarından vazgeçmediğini bir kez daha ortaya koydu.
Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Enerji Bakanı Sayın Sunat Atun hattımızda. Şimdi ona soruyoruz. Bunlar böyle bir şeyler yapıyorlar, papazları eğitiyorlar, silahlanıyorlar. Biz bir önlem alıyor muyuz buna? Ne yapıyoruz biz? Bizim durumumuz nedir?
Evet, bizim durumumuz Rumların niyetleri belli. Bizim önce Rumların niyetlerinin ne olduğunu ve asırlar boyudur değişmediğini önce çok iyi bir şekilde kavramamız, farkına varmamız gerekiyor. Bu da siyasi alanda her ne kadar biz iyi niyetle bir olası çözümün ortamını araya dursak da demek ki samimiyet noktasından baktığımızda karşımıza hiç de samimi olmayan bir Güney Kıbrıs yönetimi olduğunu göreceğiz. Ben bunu şu şekilde özetlemek isterim. Geçenlerde Sayın Anavatan Savunma Bakanımızın bir çok manidar, bence tarihe geçecek olan bir ifadesi vardı. Demişti ki silahlanma hani Yunanlılar, Rumlar için çok fazla. Ama eğer Türkiye'ye yönelik silahlanıyorlarsa çok çok yetersiz. Şimdi dolayısıyla bu bizim bir defa öncelikle hiçbir şekilde Rumlara güvenemeyeceğimizi ortaya koyuyor. İkincisi de o günleri Allah bize göstermesin ama yine bir güvenlik sorunu olması halinde tabii Türk askerinin de Mehmetçiğimizin de ne kadar hazır ve güçlü noktada olduğunu da bence ifade ediyor.
Peki size son dakikaya giriyoruz. Çok kısa bir tabii verebilirseniz cevap. Bu bir cinayet işlendi, bir suikast veya ne diyorsak Falyalı cinayeti. Bunu bir kısaca bir özetlerseniz,
Evet.
Ne aşamada?
son bir dakikaya girdik.
Evet, Falyalı cinayeti ile ilgili güvenlik güçleri şu anda gerekli kovuşturmaları ve soruşturmaları yapıyorlar. Bizlerle de henüz paylaşılmış net bir bilgi yok. Kamuoyuna ifade edildiği kadarını biliyoruz. Ümit ediyorum güvenlik güçleri en erken zamanda olayın faillerini ortaya çıkar ve yargıya da teslim eder diye temenni ediyorum.
Evet, yayınımıza da katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler ve yorumlarınız için. Görüşmek üzere diyoruz.
Ben teşekkür ederim. Onur duydum. Çok selamlar ederim. Saygılar sunarım.
Evet, Kurtuluş. Ne diyordum bir?
O papazların görüntüsünü Ayşenur Hanım'a bir servis etmek
Ha.
Ya medyada bakın hiç böyle bir sansasyon göremiyorsunuz.
lazım. Buna nasıl bir...
Olağan dışı bir hava göremiyorsunuz. Yani Batı, Rumlar fark etmez. Yani Türkiye'nin karşısındaki hangi güç olursa olsun gerçekten sağduyuya aykırı ve eleştirilmesi gereken bir iş yaptığında duymazsınız. Yani bizim medyada bunu duymak çok zor. Ama yanlışlıkla ya Türkiye işte Kuzey Kıbrıs Rumlara karşı imamları silahlandırıyor ya da bilmem eğitiyor dese kıyamet kopmuştu. Batı medyasında da kopmuştu. Burada da AK Parti orada yapıyor. Burada aynısını yaptılar. Burada ne Sadap mı diyorlardı, bilmem neyi örgütlüyorlar, silahları bilmem ne.
Bizimkiler batıdan önünde koşar.
İçeride bile bunları konuşuyorlardı. Mesele medyanın kazandığı değil. Biraz sonra da belki anlatırken göreceğiz. Batı'da muhabirler için, editörler için bir kılavuz var.
Evet, şimdi dönüşte senin dönüşte medya köşene geliyoruz.
Bir kılavuz var, onu uyguluyorlar genelde.
O konuyu detaylı detaylı anlat. Sayın seyirciler, kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Sakın bir yere ayrılmayın.